Hemen bir edit çek. Şu klip neydi ya?
Gözlük takıyor muydun ya?
Hı, dinlendirici.
Ha.
Yanımdaki kız
Numaralı falan değil değil mi?
Ha yok.
ama erkek. Onun yanındaki erkek ama kız.
<laughs> Evet bu arada. Bu Gediz kız. Yani ge- o gerçek hayatta kız ama erkek. Bu kız ama gerçek hayatta erkek.
Değil değil mi?
Ha yok.
Ama erkek. Onun yanındaki erkek ama kız. Rıfkı desen ne oldu belli değil.
Neden?
Bu zaten bu bu hiç belli değil.
Geldim
Bu bu dingil
Takanlar
Luna'nın rolü çok güzel ya. Çok beğeniyorum rolünü. Abi server full win odaklı ya. <laughs> Lose olan operasyondan sonra oluşan yalnızlık seviyesi. Onun sonu mu var?
Gözlük takıyor muydun ya?
Hı, dinlendirici.
Zaten bu bu hiç belli değil. Bu bu dingil kovboy Civic'e biniyor.
Takanlar açar canım kelepçeyi.
Bir kombine bak, bir bindiği arabaya bak. Bu yani bak.
Selamünaleyküm.
Allah'ım bir ortama bir bak ya.
Aleykümselam. Kral mümin kardeşim. Gözlük tak.
Alo merhaba. Ee, abi bize bir bir meles lazım abi ya.
<laughs> Mereles mereles.
Ee, İnternette e, a, e, e, bir meles alırız biz.
Kardeşim anlamıyorum ki ya, ne diyorsun?
E, e, İnternette e, a, e, bir meles alırız. Araba araba. E, ya la, la bir meles alırız.
Kardeşim ne dediğini anlamıyorum ya.
Meles meles. Araba araba.
Mercedes mi?
Ha. E, ne, ne kadar satsan?
Kaça mı veriyorum?
Ne, ne kadar satsan? Parası ne kadar?
Kardeşim anlamıyorum ne diyorsun ya.
La, la bir meles alırız meles. Araba araba. Ne, ne kadar satsan? Parası ne kadar?
Ya araba ne amına?
Haklısınız amirim. P D'ye bas demişsindir ama hepsi tek adam için geriye dönmüştür. Bugün yayında hangi karakteri oynayalım? Zafer Amir, Kabancı, Ramiel. Ramiel'e oynamayacağım ya. Sarmıyor.
Bu yarak var ya, döner dolaşır benim götüme girer. Niye? Çünkü ben amirim. Niye? Çünkü bendeki sicil hiçbirinizde yok. Şimdi siktir gidin halledin şu işi lan. Sen de bir daha ağzını açarsan sikerim belanı.
Anladım amirim. Amirim sen şu dünyada gördüğüm en kral adamsın. Elini...
Siktir git.
Emredersiniz.
Hadi hadi yürü hadi.
Tamam tamam.
Emre abi abonelere reklamı kapatacağım deyince aboneler.
İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bir şey diyeceğim. Kapattım lan. Ayıp ediyorsunuz. Kapattım. Açık kalsaydı ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı. Kapattırdınız. İki izleseydiniz ne? Amına koyayım. üç bin abone olduk. üç bin abone olduk. Kimse reklam izlemiyor. Kimse reklam izlemiyor.
I'll have two number nine, a number nine
<laughs> Bak bu bu aha işte aradığım mizah. Kaliteli. Kaliteli, ince, eskilerin anlayabileceği güzel bir mizah bu hocam.
large, a number six extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Beğendim. Kimin bu? mister Sezen. Helal olsun. Güzel. Güzel. Kaliteli mizah. Bir tane kaçırdın. Heli sürücüsünün direksiyonuna geçince Emre abinin büründüğü kişilik. Siz benim heli sürüşümü Arma'da görecektiniz var ya. Sen şimdi bana G T A heli sürüşümle iyi diyorsun ya.
Yarak var ya, döner
Sen beni Arma'da gerçekten askeri heli sürdüğümde böyle yerden bir metre yukarıdan King of the Hill'e yirmi adam bıraktığımda görecektin. Ah ah yıllar amına koyayım. Burada iki tane direkten geçiyoruz, oyu yazıyorsunuz. Arma'da ben daha iyi sürüyordum. O dönem öyleydi. O dönem öyleydi Tilo. Siz beni King of the Hill'de o tepeye adam bırakıp bırakıp geri gelirken görecektiniz. Sonunda Emre abi yayın açmıştır Stonks. Ama yağmur yağdığı için hiçbir şekilde yayını izleyemezsin. Not Stonks. Ama yayın tekrarı vardır, tekrar Stonks. Emre abinin hayali gerçek oluyor. Paraya sıkışmak. <laughs> Bu şey dünkü yayından sonra ben. <laughs> Dünkü yayın neydi öyle ya? Ay her yayın öyle olsun ne olur. Lütfen lan yapalım mı öyle bir şey? Her yayın öyle. Her yayın öyle olsun. Vallahi lan. <laughs> Yok yazıyor yok. Yok. Ne oldu ki dün? Dün Dün şova döktüler ya. Şova döktüler. Emre abi peki bir anda Discord rolü için bir içerik seçtin. Nasıl yani? Aytürk. Dün yata vurdular ya. Adam bin lira, beş yüz lira üstüne bir bin lira daha falan. Bit savaşı açacak varsa buradayım mı? Oğlum. Şöyle şeyleri bak söylemeyin chatte. Ben heyecanlanıyorum ya. Yapmayın oğlum. Bak. Sonra heyecanlanıyorum. Abi şu giriş müziğini değiştirme vakti geldi. Yok Beray'ın. Bir ara belki.
Ne olsunlar? Abone olun, abone. Çana bas, abone ol. Like. Haydi.